Muhtarın vali tanımaması. Haberin tamamını izleyiniz, beğenirseniz paylaşınız. İşte konuyla ilgili haber. Cumhuriyet Halk Partisi Afyon Milletvekili Avukat Burcu Köksal mecliste yaptığı konuşmada yerel mahkemenin Anayasa Mahkemesi'nce verilen Enis Berberoğlu kararını tanımaması, tabiri caizse muhtarın valinin kararını tanımaması gibidir. Kimse alt mahkemenin verdiği bu kararın sadece yargıyı ilgilendirdiğinden bahsetmesin. Verilen bu karar siyasaldır. Yerel mahkemenin bu hukuk tanımaz kararını verenlere yazıklar olsun dedi.
Yerel mahkemenin Anayasa Mahkemesi'nin Enis Berberoğlu hakkında verdiği yeniden yargılanma kararını tanımaması bir hukuk skandalıdır. Alt mahkemenin üst mahkeme tarafından verilen bir kararı tanımadığı bir ülkede hukukun üstünlüğünden, yargı bağımsızlığından ve hukuk güvenliğinden söz edilemez. Yerel mahkemenin Anayasa Mahkemesi'nce verilen kararı tanımaması tabiri caizse muhtarın valinin kararını tanımaması gibidir. Kimse alt mahkemenin verdiği bu kararın sadece yargıyı ilgilendirdiğinden bahsetmesin. Verilen bu karar siyasaldır. Bir, bizler hukukçu olarak biliyoruz ki hukuk fakültesine girdiğimizde ilk öğrendiğimiz şey hukuk düzeni piramididir. Şimdi kafasına göre bu piramidi yok sayarak anayasayı açıkça ihlal edenlere ve kendilerini hukukçu olarak nitelendirenlere yazıklar olsun.